Merhaba arkadaşlar. Bu akşam sizlerle paylaşacağım soru hangi doktoru seçmeliyim sorusu. Bu hepimiz açısından bir şikayetimiz olduğu zaman ilk aklımıza gelen soru oluyor. Bu bağlamda, bu başlık altında özellikle size bilgi vermek istediğim konu doktor ünvanları ne anlama geliyor? Bunu gerçekten çok kullanıyoruz günlük hayatımızda. Hep bu ünvanlı doktorları seçmeye çalışıyoruz. Ama bu ünvanlar ne anlama geliyor ve sizlere ne katabilir? Bu konular hakkında bilgi vereceğim ve en sonunda siz bu bilgilerle donandıktan sonra kendinize en uygun doktoru seçeceksiniz. Şimdi bizim doktor seçerken tek kriterimiz aslında doktor olmuyor. Çoğu zaman arkadaşlar doktordan çok SGK, bizim sigortamız var mı, özel sigortamız, tamamlayıcı sigortamız var mı? Randevular ve ulaşılabilirlik, yani bulunduğumuz bölgede o branş var mı? Yine hastalığımız ağır mı, hafif mi? Bu gibi sınırlayıcı nedenler de söz konusu olabiliyor. Yine en çok yakındığımız noktalardan biri ise doktorların sürekli yer değiştiriyor olmaları. Yani bunu mutlaka tecrübe etmişsinizdir. Özellikle kronik hastalığı olan kişiler bir kez gittiği doktora hani ikinci kez, üçüncü kez gittikleri zaman aynı doktoru bulamazlar. Genelde değişmiş olduklarını görürler. Şimdi neden böyle olduğunu birazcık doktorluk sürecini size anlatarak dikkatinizi çekmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, birincisi pratisyen doktor. Tıp fakülteleri arkadaşlar 6 yıllık fakültelerdir. Normal fakültelerden mezun olan kişiler genelde 4 yıllık üniversite mezunları olurlar ve ondan sonra hayatlarına devam ederler. Tıp fakültesi öğrencileri 6 yılı bitirdikleri için yüksek lisans yapmış gibi mezun olurlar. Mezun olduktan sonra doktor unvanını alırlar fakat çalışamazlar. Çalışabilmeleri için, gerekli izni alabilmeleri için zorunlu hizmetlerini tamamlamaları gerekir. Zorunlu hizmetlerini bitirdikten sonra diploma numaraları ve tescil numarası alarak pratisyen doktor olarak çalışma hayatına başlarlar. Şimdi burada arkadaşlar vurgulamak istediğim bir iki nokta var. Bunlardan birincisi bu zorunlu hizmet meselesi önemlidir. Yani hem bu dönemde bir süre çalışmış olur arkadaşlarımız ama bu onayı almadan, bu tescil numarasını almadan çalışamazlar.
İkincisi arkadaşlar, eğer isterlerse pratisyen doktorlar başka eğitimler alıp bir alt branşlarda çalışabilirler. Örneğin belirli tabip odalarının verdiği sertifikasyon eğitimleri vardır. Örneğin iş yeri hekimliği, örneğin diyaliz hekimliği veya aile hekimliği. Hepimizin aile hekimleri genelde pratisyen doktordur. Aynı zamanda bir tıpta uzmanlık bölümü olarak da aile hekimliği vardır ve aile hekimliği uzmanları da vardır. Ama onların sayısı daha azdır. Şimdi pratisyen doktorlar aslında bence işi en zor olan doktor grubu pratisyen doktordur. Çünkü pratisyen doktorların görevi her hastalığa bakmaktır. İlk anda kendilerine ulaşan her hastanın ilk tedavisini yapmak ve gerekli olanları yönlendirmektir. Böyle olunca evet spesifiklik yoktur, branşlaşma yoktur ama karşısındaki hasta grubu dev bir hasta grubudur. Yani çocuk hastaya da bakarlar, doğum da yaptırırlar, gerekli olursa ilk andaki küçük cerrahi girişimleri de yaparlar. Dolayısıyla hani bu beceriler açısından gerçekten çok yetkin bir hasta, bir doktor grubundan bahsediyoruz. Pratisyen doktor olmak çok zordur. Ama genelde hastalarımız biraz pratisyen doktorlara atlayıp başka doktorlara gitme eğiliminde olurlar. Ama sonuç olarak tıp fakültesi mezunu olan kişinin aldığı ünvan bu. Şimdi arkadaşlar, asistan doktor nedir? Özellikle eğer devlet hastanesine, eğitim araştırma hastanesi veya üniversite hastanelerine başvurduysanız, özellikle branş, daha özel branşlarda karşılaştığınız doktor grubu asistan doktorlardır. Asistan doktor demek şu demek: tıp fakültesi mezunu, tıpta uzmanlık sınavı diye bir sınavımız var. Bu sınava girmiş, bunu kazanmış ve 3 yıllık, işte 4 yıllık branşına göre değişebilir. O eğitimi almaya başlamış ve şu anda bulunduğu branşta o eğitimi alan kişi demektir. Aslında asıl ünvan olarak doktordur. Bu eğitimi tamamladıktan sonra uzman doktor ünvanını alırlar. Bu dönemde çalışan arkadaşlar asistan doktor ünvanıyla çalışırlar. Asistan doktorlar arkadaşlar rotasyon yapar. Her bölümde, o birimin farklı bölümlerinde belirli süreler çalışır. Dolayısıyla da siz bir sefer gidersiniz o branşa, sizi muayene eden doktoru ikinci sefer bulamayabilirsiniz.
Ama arkadaşlar endişe etmeyin. Çünkü bunlar kurumsaldır. Bilgileriniz, verileriniz, tedavileriniz bunlar kaydedilir ve zaten süreç hep böyle bir bayrak yarışı gibi ilerlediği için sizden önceki doktorun değerlendirmelerini okursunuz. Ondan sonra siz geldiyseniz sizin karşınıza gelen hastayı güncel bulgularıyla değerlendirilip tedaviye kaldığınız yerden devam edersiniz. Yani hastalarımızın bu konuda aslında çok endişelenmeye gereği yoktur. Hastalarımızın endişelendiği ikinci konu, derler ki biz işte oraya gidiyoruz, hep bize asistanlar bakıyor. Aslında çok da öyle değildir arkadaşlar. Evet, asistanlar bakar ama asistanlar her hastayı üstlerine danışırlar. Kendilerinden sorumlu olan uzman doktora danışırlar. Uzman doktor kendi klinik şefine danışır. Böyle bir süreç vardır. Sorumluluk da klinik şefindedir. Dolayısıyla da hani aslında siz böyle belki size direkt olarak danışılmasa bile bu dosyalar, bu hasta dosyaları, hastalarınla ilişkili verilecek tedavi kararları, bunların hepsi danışılır. Dolayısıyla bu konuda da endişe etmeniz normalde gerek yoktur. Şimdi uzman doktor öğrenci tıpta uzmanlığı kazanmış, tıpta uzmanlık eğitim süresini tamamlamış. Ondan sonra uzman doktor unvanını kazanır ama bunu kullanamaz. Ne zaman kullanabilir? Tıpta zorunlu hizmetini bitirdikten sonra. Sonra gene zorunlu hizmetini biter. Zorunlu hizmeti bittikten sonra tescil numarasını alır ve ondan sonra kişi uzman doktor unvanıyla çalışmaya başlar. Arkadaşlar, yetkinlik uzman doktordadır. Hepimiz uzman doktoruz. Bundan sonraki diğer ünvanlar mesleki yetkinliğin ötesinde daha çok akademik ünvanlardır. Biz hepimiz mesleki yetkinlik açısından uzman doktoruz arkadaşlar. Dolayısıyla uzman doktor mesleki olarak hani bir profesör doktordan aslında daha alt seviyede değildir. O da uzman doktordur, o da uzman doktordur. Şimdi diğer üst kademedeki ünvanlar ne anlama geliyor? Bunlar akademik ünvanlardır. Bunlardan arkadaşlar birinci basamakta gördüğünüz doktor öğretim üyesi, yeni ifade budur. Daha önceden yardımcı doçent doktorlar var idi. Bunlar aslında bir kazanılmış bir ünvan değildir. Yani bir bilgi birikimiyle kazanılmış bir ünvandan daha çok arkadaşlar. Üniversiteler kadro açarlar, belirli yetkinlik düzeyleri tanımlarlar. O kadroya dahil olan kişiler otomatik olarak doktor öğretim üyesi kadrosuna atanırlar. Bu bir kadrodur arkadaşlar. Bu kişiler uzman doktordur. Bu kadrodur demek şu demek. Yani diyelim ki kişi doktor öğretim üyesi olarak çalışıyor ama o kurumdan istifa etti. Örneğin özel muayenehane açtı. Uzman doktor adıyla çalışır. Çünkü o bir kadro ünvanıdır. Kişisel bir ünvan değildir.
Fakat arkadaşlar doçent doktor öyle değildir. Doçent doktor zor sınavlarla girilen, ciddi sınavı olan ve onun dışında ciddi dosya hazırlanması gereken sınavla kazanılan bir haktır. Tamamıyla dışarıda herhangi bir üniversite bağlantısı olmadan da doçentlik sınavına hazırlanıp bu sınavı geçip doçent ünvanını kazanabilirsiniz. Ve sonuç olarak doçentler de aslında uzman doktorlardır. Artı bilimsel yayınları vardır. İşte o sınavları verecek bir takım kriterler var. Bunları sağlamış, dosyalarını oluşturmuş ve bu sınavlardan geçmiş ve bununla kazanılmış bir ünvanı temsil eder. Profesör doktor için ise arkadaşlar, profesör doktorlar da uzman doktorlardır. <clears throat> Burada doçent olduktan sonra en az 5 yıl bir süre geçmesi gerekir. Bu sürede üniversitede çalışmanız gerekir. Derslere girmeniz, yayınlar yapmanız, işte üniversiteyle ilgili işleri yapmanız, işte kongrelerde sunumlar yapmanız, kitap yazmanız vesaire akademik işler yapmanız beklenir. Ve bu süre içerisinde bu yetkinliği sağladıktan sonra, bu ünvanı hak ettikten sonra da gene en az 2 yıl süreyle bulunduğunuz kurumda çalışıp bu akademik işlemlerinize devam etmeniz gerekir ki bu ünvanda kalıcı olsun. Dolayısıyla arkadaşlar profesör doktorluk ünvanı da bu şekilde kazanılır. Sonuç olarak profesör doktorlar da uzman doktordur. Şimdi gelelim ana sorumuza. Hangi doktoru tercih edelim? Şimdi arkadaşlar hastalarımıza şöyle gibi geliyor. Profesör doktor en iyi bilir, uzman doktor tercih etmeyelim, profesör arayalım. Aslında pek öyle değil. Çünkü arkadaşlar şöyle düşünün. Bir kişinin, hepimizin bir sınırlı zamanı var. Ve bu sınırlı zamanda odaklandığımız işlerimiz var. Bir uzman doktorun odaklandığı tek işi hastalarıdır. Uzman doktor olarak çalışan bir kişinin. Eğer arkadaşlar gittiğiniz doktor, doçent, profesör veya işte doktor öğretim üyesi grubundaki kişilerden birisi ise bu kişilerin ayrıca işte üniversitede ders anlatımı, üniversitede değişik komisyonlar, işte öğrenci işleri, bir takım yayın ve bilimsel kongre sunum işleri gibi farklı işleri de olacağı için ona göre aynı hastalara bakma süresi hem daha kısıtlıdır hem de ulaşılmaları daha zordur. Özellikle eğitim araştırma hastanesi, devlet hastaneleri veya işte üniversite hastanelerinde genelde arkadaşlar doçent, profesör ünvanlı hocalarımıza ulaşmak daha zor olur. Onlar daha çok supervisor gibi, yani daha çok danışılan kişi olarak görev yapar. Rutin hastayı, rutin poliklinik kontrollerini asistan doktorlar yapar.
Şimdi tabii özellerde doçent ve profesör ünvanlı olan hocalarımıza ulaşma şansınız var. Ama arkadaşlar her zaman şöyle düşünün. Bu ünvanlar kişilerin daha fazla bilimsel yayın yaptığı, yani zamanlarını daha çok bu işlere harcadığı ve ek olarak ders anlattıkları, ek olarak eğitim faaliyetlerinde bulundukları anlamına gelir. Evet, branşa spesifiktir. Evet, bu kişiler eğitim faaliyeti içinde oldukları için literatürü daha sık takip ederler. Bu anlamda birazcık daha güncel bilgilere sahiptirler. Ama arkadaşlar uzman doktor sürekli asıl işi tam zamanlı hasta bakan doktor uzman doktordur. Sonuç olarak eğer bir şikayetiniz var ise, eğer bir uzman doktora ulaşabiliyorsanız aslında birinci basamakta daha üst ünvanlı olan kişilere ulaşmanız, onları aramanız, ille de onlara muayene olmanız gerekmez. O yüzden bu doktor ünvanlarınızı bilmenizi istedik. Önemli olan şey kişinin ünvanı değil, sizin kişisel kurduğunuz hasta hekim ilişkisidir. Ve bu ilişki herkesle farklıdır. Herkesle farklıdır. Herkesin doktoruyla hastanın uyumu farklıdır. Kendinize uyumlu olacak bir uzman doktor bulabiliyorsanız, derdinizi çözecek, size çare olacak, iyileşmenize destek olacak bir uzman doktor buluyorsanız, daha fazla, daha üst branşları aramanız, buna zaman sarf etmeniz veya buna çok yüksek ücretler ödemeniz gereksizdir. Çok özel durumlar hariç. Son karar her zaman sizindir. Hepinize güzel bir akşam diliyorum.